kadar bir şey yok. Yine de kötü bir durum var Zar, ha Veysel'im? Üzeriniz pek peki şeyler söylemiyor. Ya biliyorum sizi endişelendirdim. Ama benden de öyle istedim. E de oğlum o zaman Diyeceksen. Yoksa endişenin gavur tarafını yüreğime çökerttireceksin. Ya işte Cemile'm hastaneye kaldırılınca onu muayene ettiler ya işte. Enfeksiyon dediler. Pelvik enfeksiyon dediler. Başka bir şey demediler değil mi? Dediler baba. Baba, Cemile'm küçükken bir hastalık geçirmiş galiba. Enfeksiyonlu bir hastalık. Kanallar tıkanmış dedi doktor. Çocuğunuz olmayacak dedi bana. Ben de bilin istedim şimdi bilmeden istemeden... ...onu üzecek bir şey söylersiniz, gönlünü uğrarsınız. Benden duyun istedim yani. E, bir... Hiç olmayacak değil herhal, ha? İlla bir dermanı bulunur. Ben yani uğraşmanız lazım dedi işte ama yani... meşakatli meşakkatli bir yol dedi. Dedi işte bir şeyler konuştu. Sağlık olsun bu. Üzülmeyin siz. Yani bir yol yordam mu varsa... ...olacağı varsa biz sizin yanınızdayız. Varımızla, yolumuzla yanınızdayız. müsaade isteyeyim. بابا، <laughs> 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 Arkadaş, tam Asuman'a kavuştuk. Her şey...